Herkese merhabalar. Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir akşam yemeği önerisiyle geldim. Patlıcanları hiç yağda kızartmadan çok hafif bir şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir karnıyarık tarifim var. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kıymamızı tavamıza alıyoruz ve kapağını kapatarak kısık ocakta kavrulmasını bekliyoruz. Arkadaşlar bu aşamada yağ ilave etmenize gerek yok. Kıymanın kendi yağıyla zaten kıymanız kavrulacaktır. Göstermiş olduğum gibi kısık ocakta ara ara karıştırarak kıymamızın tamamen kavrulmasını sağlıyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve yağla beraber biraz daha kavuruyoruz. Hatta kıymanız yağlıysa hiç yağ eklemenize de gerek yok. Yağımız eridikten sonra üzerine sebzelerimizi ekliyoruz. Bir tane ince doğranmış soğan, 2 tane yeşil biber, bir tane kapya biber, bir tane kabuğu soyulmuş ve küçük doğranmış domatesimizi ilave ediyoruz ve tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar iç harcını kullanacağınız patlıcanlara göre ayarlayabilirsiniz. Tüm sebzelerimizi ekledikten sonra birazcık karıştırıyoruz. Ben üzerine geçen yazdan yapmış olduğum domates konservesinden de ekledim. Eğer sizlerin domates konserveniz yoksa normal domatesi rendeleyerek de kullanabilirsiniz. 3-4 yemek kaşığı domates rendesi ilave ediyoruz. Ardından baharat ve tuzunu ekliyoruz. Baharat olarak karabiber ve pul biber ekledim ben. Sizler damak tadınıza göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Bu aşamada ocağın altı fazla açık olmasın ki sebzeler güzelce pişsin. Kapağını kapatıyoruz ve sebzeler tamamen piştikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz ve salçayı diğer malzemelerle beraber iyice kavuruyoruz ve karıştırıyoruz. Yemeğin lezzetini bozmamak için çok fazla salça eklemeyin arkadaşlar. Zaten domates tadını ve lezzetini verecektir. Salçanın iyice kavrulduğundan emin olduktan sonra tuz ve baharatlarını ekliyoruz. Ardından iyice karıştırdıktan sonra kıymalı harcımızı ocaktan alıyoruz. Kıymalı harcımız hazır ve diğer aşamaya geçebiliriz artık. Patlıcanlarımızı iyice yıkıyoruz. Ardından alacalı olacak şekilde soyuyoruz. Ben bu tarif için bostan patlıcan kullandım. Sizler de bostan patlıcan kullanırsanız daha iyi olur. Patlıcanlarımızı 1-1,5 santim genişliğinde kesiyoruz. Arkadaşlar çok ince kesmeyin, çok fazla kalın da kesmeyin. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Ben patlıcanın uç kısımlarını kullanmadım. Onları videonun sonunda nasıl değerlendirdiğimi sizlere göstereceğim. Tüm patlıcanlarımızı göstermiş olduğum gibi keserek tamamlıyoruz.
Patlıcanlarımızı kesmeyi tamamladık ve iyice ısınmış olan tavamızın üzerine patlıcanlarımızı koyuyoruz. Koyarken de bir tarafını yağlıyoruz ve yağladığımız tarafı tavanın üst tarafına gelecek şekilde koyuyoruz ve kızarmalarını sağlıyoruz. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri de tavanın altı çok fazla açık olmasın ki patlıcanların içi çiğ kalmasın. Orta ateşte ve sık sık çevirerek pişirirseniz patlıcanlarınız güzelce pişecektir. Arkadaşlar ben patlıcanları kızartmak için tava kullandım. Sizler isterseniz aynı işlemi fırında da yapabilirsiniz. Patlıcanları yağlarken de her yerini yağladığınızdan emin olmalısınız. Ve patlıcanları yağlamayı tamamladıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyoruz ki patlıcanların içi güzelce pişsin. Patlıcanlarımızın bir tarafı kızardı ve diğer taraflarını çeviriyoruz ve yine aynı şekilde o tarafında yağlayarak patlıcanların pişmesini sağlıyoruz. Evet, patlıcanlarımızı çok az yağ kullanarak pişirdik ve kızarmalarını sağladık. Ardından kızaran patlıcanlarımızı tepsiye alıyoruz ve bir kaşık kullanarak birazcık bastırarak inceltiyoruz. Patlıcanlarımızı da yağda kızartmadığımız için görmüş olduğunuz gibi çok fazla yağlı da olmadı. Hepsini göstermiş olduğum gibi kaşıkla ezmeyi tamamladıktan sonra üzerine birazcık tuz serpiyoruz ki yemeğimiz daha da lezzetlensin. Arkadaşlar sizlerin ilgisini çekebilecek farklı bir yemek tarifimin videosunun linkini şu an videonun sağ üst köşesine ekledim. O tarifte tıklayarak izleyebilirsiniz. Patlıcanlarımızı kaşıkla ezmeyi tamamladıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızdan koyuyoruz. Tarifte kullanmış olduğum malzeme listesini de her zamanki gibi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili sorularınızı da yorum kısmına yazarsanız ben de en kısa sürede görerek cevaplamaya çalışırım. Kıymalı harcı koyarken de mutlaka tam patlıcanın üzerine gelecek şekilde koymalısınız ki yemeğinizin görüntüsü güzel olsun. Patlıcanları kıymanın üzerine koymayı tamamladıktan sonra üzerine dökeceğimiz salçalı sos hazırlamaya geçiyoruz. 1 yemek kaşığı salça, birazcık tuz, pul biber ve kaynar su ilave ediyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı domates rendesi ilave ederek tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar kullanacağınız su mutlaka ılık veya sıcak olmalı. Kesinlikle soğuk su kullanmayın ki yemeğin lezzeti bozulmasın. Hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu da tepsiye döküyoruz. Sosu da yemeğin üzerine geçecek şekilde dökmeyin ki yemeğin görüntüsü bozulmasın. Ve üzerine domates ve ben soğan koydum. Sizler isterseniz kaşar rendeleyerek daha da lezzetlendirebilirsiniz. Sosunu da dökmeyi tamamladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fanı açılmış fırında üzeri kızarana kadar fırında bekletiyoruz.
Sizlere şunu da belirtmek istiyorum. Kullanmış olduğum domatesleri ben yıkayarak derin dondurucuya kaldırıyorum ve bu tür yemekler yapacağım zaman derin dondurucudan çıkartarak kullanıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Yemeğimiz tamam. Artık yemeğimizi fırına gönderebiliriz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Üzerine ince doğranmış maydanoz serperek hem göze hem de mideye hitap etmesini sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi öneriyorum. Birazdan sizlere patlıcanın nasıl güzel piştiğini de göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle sizlere yemeği yakından da gösterdikten sonra patlıcanımızın nasıl güzel piştiğini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi çok da güzel pişmiş. Asla yağda kızartmanıza gerek kalmadan hafif bir şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir karnıyarık tarifi verdim bugün sizlere. Umarım denersiniz. Şimdi kalan patlıcanı nasıl değerlendirdiğimi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Patlıcanın uç kısımlarını kullanmamıştım. Onları da küçük küçük doğradım ve bir beze sererek balkonda kurumalarını sağladım. Bununla ilgili sizlere harika bir tarifim olacak yakında. Mutlaka o tarifi de kaçırmayın arkadaşlar. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum ve böylece bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.